Evet, şimdi Nare bunların hepsini saklayacak. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Bu 8 oyuncağı Nare Barbie evinde bir yere saklayacak. Daha sonra ben gelip onları bulacağım. Al bakalım Nare.
Hiç taşımıyorum ben.
Al bakalım.
Hiç taşıyamıyorum ben. Yerleşsene bana.
Oraya koy, sakla. Benim görmemem gerekiyor. Bitince bana haber ver, olur mu? Ben dışarı çıkıyorum. Hadi sakla. Ben buradayım. Sakla, bakmıyorum.
Bakmıyorum.
Bakmıyorum, sakla. Bitti mi?
Bitmedi. Bitmedi, gel. Anne gel de bitmedi.
Tamam, çabuk çabuk. Bitti mi?
Aa.
Tamam, sakla bakalım. Kaç tane kaldı?
4 tane.
Tamam.
Gel, bitmedi, gel. Gel bir bak, bitmedi.
Hayır, gelemem. Bitince haber ver.
Bitmedi.
Tamam, bitince haber ver.
Bitmedi.
Ne zaman bitecek?
Birazdan.
Geleyim mi?
Aa.
Tamam, haber ver, olur mu?
Olur.
Tamam. Evet, acaba Nare oyuncakları nereye saklamış olabilir?
Şurada anne.
Şurada bir şey gördüm. Evet, bir tane şirinimizi bulduk.
Şurada.
Ha, diğerini de buraya saklamış. Tuvaletin içinde. Onu da bulduk. İki tane oldu. Şurada biri daha var. Evet, kristal şirin.
3 tane. Vay, bir tanesi buzdolabına girmiş ya. Sen ne yapıyorsun buzdolabında Şirin Baba?
İşte.
4 tane. Evet, bir tanesi de fırından çıktı. Pişmiş mi bakalım? Ha, pişmemiş. Kaç oldu? 5 tane. Hello Kitty'leri bulamıyoruz. Bir bakalım. Nare Hello Kitty'leri buraya mı saklamış? Aa, burada bir tane Hello Kitty var. Televizyonu yerine geri koyalım. Evet, Hello Kitty'nin bir tanesini bulduk. Vay, bir tane arabanın içine koymuş. Düşürdük. Evet, bir tane daha. Ebe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane eksik. Acaba Nare nereye sakladı? Görebiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Kendi de unutmuş ve ben buldum. İşte. Oraya saklamış. Sayalım kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 5.
Hepsi tamam. Bulduk. Yaşasın.